Ejderhaların Dansı Kısım bir iki iki Kitap. Buz ve Ateşin Şarkısı beş. George R R. Martin, Epsilon Yayınları. Kötülüğün yükseldiği bir vakitte olaylar, kanunsuzların, rahiplerin, askerlerin, deri değiştirenlerin, asillerin ve kölelerin büyük roller oynadığı bir sahnede geçmektedir. En zorlu dans, ejderhaların dansı başlamaktadır. Daenerys Targaryen, toz ve ölüm dolu topraklar üzerinde hüküm sürmektedir. Tyrion Lannister yeni müttefikler edinmiş, bilinmezlerle dolu bir serüvene çıkmıştır. Donmuş kuzeyde Jon Kar, surun ötesinden gelen buzdan düşmanlarla ve en yakınları arasından hasımlarla karşı karşıyadır. Yedi krallığın akıbeti uçurumların kenarındadır. Ejderhaların Dansı olması gerektiği gibi bir epik fantastik eser. Tutku dolu, merak uyandıran, tatmin edici derecede detaylı, güzelce hayal edilmiş.